Bir de şey geyikleri var ya. Araba sürmeyi unutmamışım, araba sürmeyi unutmamışım, oraya araba sürebilirim. Lan gerizekalı, 2 ayda araba sürmeyi unutuyorsan zaten senin araba sürmemen lazım. Sizi uyarıyorum. Videoda küfür var. Videoda ağır dil kullanımı var. Videoda argo var. Sevmiyorsanız kapatın. Video küfürlü. İyi seyirler. Sen trafik canavarısın. Sen sürme araba. Sen sürmesen araba keşke biz her şey çok güzel olur ama sen sürdüğün için olmuyor. Araba sürmeyi unutmamışım. Ulan ona bakarsan bütün herkesin seks yapmayı unutması lazım zaten memlekette. Değil mi? Çünkü ben bunu şuradan biliyorum. Twitch yayınlarında bazen konu seks mevzuatına geldiğinde kimse yapmıyor. Ya da herkes beni örnek alıyor. Çünkü biliyorsunuz ki ben bir bakirim ve sekse de karşıyım. Çok uzun süredir günlük vlog yapmadığımı fark ettim. Ama bunu yapmayışımın bir sebebi vardı. En son ne dediğimi unuttum. Yani çok da talep olmuyor. Çünkü ben de bir şey yapmıyorum. Ben de bir şey yapmadığım için ne çekeyim? Bu arada araba benim değil. Araba bilmem kaç model bir c180 ama eski model olması lazım. Benim motorum var. Ben genelde motora biniyorum. Her yerimizi fısfıslamaktan çok sıkıldım. Ve tabii ki İstanbul gerçekleri. Yolun ortasında duran minibüsler, kamyonlar. Her şey yolun ortasında durabilir. Dörtlü yakıp orada dakikalarca durabilir. Buna sinirlenmiyorum. İstanbul'da buna sinirlenmiyorum. Amına koyduğumunun yerinde yarrak varmış gibi duruyor amına. Ne sikime durduğu da belli değil. Ne şundan duruyorum diyemiyor. 3 dakika sonra gideceğim demiyor. Bir şey demiyor. Amına koyduğum öyle bokum gibi yolun ortasında duruyor. Senin ben yapacağın işi sikeyim ya. Puh! Ağzına sıçtım. Yarrağım. Bir de duruyor hakkıymış gibi duruyor ya, ona çok sinirleniyorum. Ya de ki kardeşim kafayı çıkar ya, ev taşıyoruz de. Mal bırakıyoruz de. Lastik patladı de. Öldüm de amına koyayım. Vurduruyorum de. Bir şey de amına koyayım. Ben onu bileyim diyeyim ki ya diyeyim adam vurduruyormuş amına koyayım. 2 dakika diyeyim müsaade edeyim adama. Öyle duruyor. Sanki hakkıymış gibi duruyorlar ya. Ona sinir oluyorum ya. Ben yolun ortasında dursam amına koyayım 40 kere şey yaparım ya. Ne var? Kargoyu veremedik. Bir şey diyemiyorum çünkü e-ticaret, lojistik zor bir sınav veriyor ve aynı zamanda Türkiye'de pazar payı çok büyüdü bir anda. Ve büyüyeceğini bekliyorduk. Bu korona bir tek <laughs> biteğini bilemem ama e-ticaretin işine yaradığını söyleyebilirim neticede. Çünkü internetten hiçbir şey almayan ve buna çok karşı olan ve işte internetten her yaptığı alışverişte kazıklandığını ve kredi kartı numarasının çalındığını düşünen benim anam bile internetten sipariş vermeye başladı. Demek ki bu e-ticaret için bir adım.
Demek ki insanlar bunu öğreniyor. Kargo vereceğim. İnsanlar ne güzel 1,5-2 metre mesafesini koymuş. Sıra bekliyorlar. Ama davar her yerde davar. Yani o kadar insan sıra bekliyor orada. İşte bir mesafe bırakılmış falan. Ya arkamdaki herif ensemde bekliyor. Ya oğlum. Ya sen dedim manyak mısın dedim. Az dedim uzakta dur dedim ya. Bu ne dedim. Hayır benim bir şey dememe de gerek yok. Şöyle bir durum da var. Yani televizyonlarda bas bas bağırıyor. Fahrettin emmi bağırıyor. Reis bağırıyor. Herkes bağırıyor. Mesafede mesafe. Ulan ya öküz olman lazım. Ya gerizekalının önüne gideni olman lazım. Davar olman lazım ki bana o kadar yakın bekle yani. İnanılmaz. Çok sinirlendim.
600 metre sonra hafifçe sağdan devam edin.
Ihtan.
Ardından sola dönün.
Ihtan sağdan devam et. Sonra yalandan sola devam et diyor. Sonra sola dönüyor böyle. Öyle bir şeyler. Sabah bir karanfil koyar gider başucuna. Şimdi şarkıyı söyleyeceğim mesela böyle 90'lardan hoşuma giden. Çelikten telif yiyeceğim. Çelikten. Bak çelik bana oradan gelecek, diyecek ki sen benim şarkımı kullanmışsın. Bu video sarı para, parayı ben kazanacağım bu videodan diyecek. Kim? Çelik. Allah aşkına müzik de kullanamıyoruz artık. İyice bokunu çıkarttılar telif mevzusu. Gözümün önünde taksiye çarpıyordu otobüs, keza çarpmadı. Eskiden 15 saniyeye kadar falan müsaade ediyordu çeşitli şarkıları kullanmayı. Şimdi bu süreyi gerçekten de böyle 5 saniyeye kadar falan düşürdüler. Gerçekten sinir bozucu oldu. O yüzden müzik kalitem videolarda düştü. Mecbur düştü çünkü yani zaten 3 kuruş para kazanacağız orada, onu da telif yiyor. Hadi para kazanmaya geçtim. O telifi yiyince işte sarı oluyor, çok öne çıkmıyor falan, bir sürü boktan şeyler. O yüzden çeliği kendi kendime dinlemek zorundayım, özür dilerim. Bir de kolonyadan çok bıktım. Yani her yerim kolonya. Kolonya kokuyor. O kolonya, ay kolonya mı sıkıyorsun diyen o tatlış kızlarımız hep böyle kolonya kokmaya başladı. Çünkü kolonya arıyorlar. Kolonya var mı diye. Kolonya kokusu, kolonya, kolonya tadı, her yer kolonya, kolonya, kolonya. Bıktım kolonyadan. Biraz tütün kolonyasına geçeyim diyorum. Ben tütün kolonyasını çok seviyordum. Öyle şey diyordu kadın kızlar, ya kolonya mı?
200 metre sonra sağa dönün.
Şimdi hepsi kolonya arar oldu işte.
Ardından sola dönün.
Allah'ın sopası yok. Kolonya. Şu yollara bir bakın belki. Özlemişsinizdir şöyle. Hoppa dayı amına koyayım. Davaroğlu da var. Ama çıkacağı belliydi onun. Ben hani biraz heyecan olsun diye şey yaptım yani. Yoksa <laughs> sıkıntı yok yani. Ama dayının yine de yani hani ben koymayayım da eşekler koysun, eşekler dalasın diye bir laf vardır. Seni eşekler dalasın. Öyle bir durum var. Ve buralar işte Ortaköy'e doğru Gidiyoruz, ağaçlı yollar falan filan. Güzel şehir İstanbul. Bu arada korona geçince bir kahretsin ben gidiyorum İstanbul yapalım ya. Ve burayı gezdireyim ben size. Sanki hiç gezmemişsiniz gibi. Benim gözümden İstanbul manzaraları. Yani yapayım yani. O kadar Roma'yı gezdik, bilmem nereye gezdik. İstanbul'u niye gezdirmiyorum? Daha önce bunu niye yapmadım? Çünkü şöyle bir şey var. Bunu daha önce de çeşitli örneklerde yaptım. Şimdi ben mesela Roma'da geziyorum. Roma'da kimsenin adını sanını bilmediği, yani birçok insanın bildiği ama hani bizimkilerin bilmediği ya da umursamadığı bir şey. Böyle ne bileyim bir tane direk. Ama çok ünlü bir lafım vardı. Çok ünlü bir lafım da neyse. Yani ünlüden değil de işte bu da direkt diyorum mesela Roma'da. Halbuki sütun o çok önemli bir şey de neyse. Sonra buraya gelsek mesela aynı sütuna direkt desek, yahu öyle direkt olur mu? O bizim memleketimizin mirası. O bizim dedemin direği o diye çıkar biri bize kızar. Halbuki orada bizim bir espri anlayışı içerisinde sıradan gezi programlarından farklı bir şey yaptığımızı anlamaz. Kızar yani, der benim dedemin direği der. Halbuki o da Roma'dan kalma bir direktir. Roma'daki direk de Roma'dan kalma bir direktir. O zaman Roma'daki de onun dedesinin direği olmalıdır. Ama mesela bir yerde bir şey gösterilsin, o zamana kadar ben gösterene kadar ruhu duymamıştır, haberi yoktur onun nerede olduğundan. Ben derim ki bunu eleştiririm işte bu böyle olmamalı falan filan diye. Ona çok kızarlar. Ama mesela aynısını Floransa'da yapsam <laughs> dünyanın en önemli kültür mirasının bu ne amına koyayım desem falan diye eğlenir. Bu duyar kasma mevzusundan kaynaklı Türkiye'de çok fazla içerik yapmıyorum. Ya yaptıklarımla da o kadar kaynatmıyorum. Gerçekten öyle bir filtre uyguluyorum. Onu da burada söyleyeyim. Mecbur uyguluyorum çünkü duyar kasmaya bayılıyoruz. Adamın haberi yoktur. Ben bütün videolarımda her yerde ya bu ülkeyi bir gezin, bu ülkenin bir değerini bilin, bu ülke önemli. Her zaman anlatmaya çalışırım ki Türkiye'de çektiğim içerikleri zaten izlenmiyor da yani var bir sürü. Mesela bu videoyu izliyorsanız Doğu Beyazıt'a gittiğim bir 4 videoluk seri var. Birçok güzel yerleri gösteriyorum. Güneydoğu'ya gittiklerim var, Karadeniz'e gittiklerim var, Ege'de çektiğim yerler var falan. İşte onların tadı yok. Onlar böyle işte izleniyor. Az izleniyor mesela. Ama gidiyorsun öbür tarafa çok izleniyor. Kimsenin ilgisi yok. Ben her zaman bu ülkedeki kültür turizmin canlanması gerektiğini ve elimizdeki mirası çok yanlış değerlendirdiğimizi bas bas videolarda bağırıyorum. Herif bir tane video açacak. Ben orada eğlencesine dalga geçiyorum mesela şeyle işte bir tane duvarla. Senin gibiler yüzünden bu ülke gelişmiyor da işte o benim dedemin duvarı da bilmem ne de falan diye yardıracak. Ben o dangalakla muhatap olmak istemediğim için çok yapmıyorum yani. Ya da yaparsam da tatsız oluyor videolar. O yüzden yapmıyordum, bu zamana kadar yapmadım ama yapacağım.
Sonuçta herkesi mutlu edemem ve eninde sonunda da ne olduğumu, ne düşündüğümü de beni izleyen adamlar biliyor yani. Ben bu kadar kendimi sıkmama rağmen, bu kadar ya efendim bu benimle böyle düşünmesin, şu şunu yanlış anlamasın diye uğraşmama rağmen yanlış anlayan adam zaten varsa çok da şey yapmamak lazım diye düşünüyorum. Yapalım onu. Kahretsin ben gidiyorum İstanbul. Belli başlı yerlerini gezelim. Sultanahmet'i gezelim. Sultanahmet Meydanı'nda Ayasofya'sı var. Bir sürü bir şey var. Yapılabilir. Yapılabilir. Gerçekten çok fazla bir şey yapmak istiyorum. Üretmek istiyorum. Ama işte anca böyle bir şeyler yapabiliyoruz. Yaparız ama güzel olur. Güzel olur, olur. Olur, olur, olur. Güzel olur yani, niye olmaz? Ben o zaman o çekti bak adam oradan, ne güzel. Ya bu yeni BMW'nin bu yeni 3'ü 5'i falan beni 2020'si beni çıldırtıyor. Gerçekten kalkıyorum ya. Islanıyorum arabayı görünce. Çok hoşuma gidiyor. Ama 400 bin liradan başlıyordu galiba <laughs> yani. O arabayı ben alamam. Alamam yani. 400 bin liralık arabayı ben hayatımın sonuna kadar alamam gibi geliyor. Yani benim mesela şu an 400 bin liram olsa araba almam, ev alırım ben, arsa alırım. Ev arsa alırım. Böyle birkaç yatırım yaparım 400 bin liraya. Hayatımı garantiye almaya çalışırım yani. Mesela ikinci 400 bin liraya da yine araba almam. Yine ev arsa o tarz. Memur olduğum için ben memur değilim de ya memur çocuğu olduğum için. Hemen garantici ev al dursun yani şeklinde. Anca üçüncü, dördüncü artık ya mesela dördüncü 400 bin liramı kazandığımda ki hadi diyelim ki yaklaşık 2 milyon TL etsin ki etmiyor yani 1600 mi ediyor, 1 milyon 600 mi ediyor neyse. Bunun 400 binini arabaya vermezsin ya. Yani 400 binini ne yaparım biliyor musun? Birkaç taşıta yatırırım. Yani motorlar alırım. Arabalar alırım. Keyfime bakarım. Yani ne yapacağım? 3 serisi BMW'ye bineceğim. Herkes de var zaten. Bir bende yok zaten. Yeni 3 serisi BMW. Sürekli herkes biniyor bunlara. Millet cayır araba alıyor. Nasıl alıyor bilmiyorum. İlginç yani. Ben şaşırıyorum bazen. Ortaköy her zamanki gibi kalabalık ama varacağım yere de az kaldı. Gidelim. Bu da böyle videolar oluyor bunlarda. Günlük takıldığım zaman böyle takılıyorum normalde. Takılırız arada sırada. İstemeyen izlemesin. Ne yapayım şimdi ben? Muhabbet ediyoruz yani. Bu Ortaköy'de falan da park yeri bulmak yemin ediyorum eziyet. Arkadaşın arabasının önüne çektim ama. Bakayım oldu mu? Oldu. Buradan da geçemeyen artık gitsin araba sürmesin. Araba sürmeyi unuttuk mu? <laughs> Benim değil, Purple Hage'in 100 binini kutluyoruz.
İyi ki doğdun.
Kıskanmıyorum. Sizinki başarı değil. Başarı 6 senede 100 bin olamamak. Sizinki ne oldu? Hemen 3 ayda 100 bin oldunuz.
O farklı bir başarı.
Öyle bir şey mi olur amına koyayım? 3.
Kategorisi bile yok.
Yani be 6 senede olamayacaksın. Benimki başarı. Öyle yapacaksın. Yapacağın şey şu. En saçma şeyi dahi savunacaksın. Mesela ben geçen gün şunu savundum. Serdar videosu var ya.
Evet.
Serdar diye herkes paylaşıyor, dalga geçiyor vesaire. Ben dedim ki abi ki bu konuda şey aşk yapan iki mutlu insan seks yapıyor. Biz bunu izleyip neden dalga geçiyoruz? Neden seksistiz abi? Bayan deme, bayan deme demek kolay. Serdar'ı savun. Niye Serdar'ı savunmuyorsun? İki tane kıllı iri yarı adam sevişiyor diye.
İri yarı olduklarını bilmiyoruz.
Ben izledim iri yarı.
Peki biri Serdar, birinin kim olduğunu biliyor muyuz?
Bilmiyorum.
Diğerinin Serdar olduğunu çok iyi biliyoruz ama.
Diğerinin Serdar olduğunu mesela Hakan'ı biliyoruz. Yavaş olması gereken Hakan var. Serdar var. Bunlar öyle mi?
Ha, bir de Hakan 23 santim diye biri var. Aynı Hakan mı acaba?
Abi o olabilir ya ama çok Buğra geldi. Buğra biliyordur kesin, soralım. Bunu nasıl açılıyor? Araba benim değil. Hakan yavaştaki Hakan'la Hakan 23 santim aynı Hakan mı?
İnşallah aynıdır şu an başka.
Bence de aynı Hakan.
Çünkü birinin daha 23 santim siki <laughs> olması bizi üzerdi. Hadi görüşürüz.
Yani.
Komik çocuk, komedyen Baturay. YouTube kanalı açacak yakında. Bu da şey böyle Ankaralılar, yani ben yapıyorum diye söylemiyorum da Ankaralılar şey yapıyorlar böyle, hani İstanbul'a geldim diye buranın hep storiesini atarlar. Böyle köprüden tam geçerken bumerang hani ey İstanbullu arkadaşlarım bakın ben Ankara'dan buraya geldim, haberiniz olsun. Burada İstanbul'da da böyle zırt diye durur trafik bazen. Şu an durmalı da bir kere böyle çok tam öndeki durdu, ben durdum, arkadan bir şey geliyor, durması mümkün değil. Aradan hemen böyle reflekslerim sayesinde kaçtım. Böyle geçti, ben orada olsam beni biçmişti mesela. Ben aradan kaçtım gittim. Biraz böyle uyanık olmak lazım. O yüzden trafikte lütfen telefonlarınızla şey yapmayın. Oynamayın. Böyle telefona bakıp bir yandan yola gitmek çok sıkıntı mesela. O zaman orada telefona bakıyor olsam mesela vurmuştum arabayı. Mesela garip bir huyum var benim. Geliyorum evin önüne, bir 10 dakika duruyorum arabanın içinde, telefona bakıyorum falan. <laughs> Ya da motorla geliyorum, bırakıyorum. Motorun üstünde şöyle bir oturuyorum. <laughs> Neden yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. Düşündüm de her şey hakkında da bir fikrim var aslında. <laughs> Bunun hakkında da bir fikrim var. Eve gidelim. Çok acıktım ya. Bayağı acıktım.
Uyanıyorum böyle işte. Günaydın. Günaydın. 1 Haziran'da normale dönüşüyormuş. Ülkede korona gidiyormuş. Korona morona kalmayacak. Ya ben güzel bisiklete biniyordum. Spora başladım yani, böyle bisiklete biniyorum şu sahilde, böyle bir gidiyorum geliyorum falan. Bindim de kaç kere binmişim, bak not da aldım oraya. 1, 2, 3, 4, 5 kere binmişim. 10-15 kilometre üzeri. Sonra niyeyse devam edemedim. Çünkü bıraktım orada. Bir hafta yapmayınca gitti. Evde spor yapıyordum biraz. Eğiliyordum, kalkıyordum falan. Yine saldım. Hemen salıyorum. Hemen spora başlıyoruz. Bugün Spotify'da böyle eşek gibi reklam çıkmış böyle. Ondan sonra Chromatica falan. Lady Gaga dedim. Tıklayayım ne oluyor?
Hi, I'm Lady Gaga. Welcome to Chromatica.
Şöyle konuşmuş falan.
In the playlist below, you can experience
Ben Lady Gaga bilmem ne. Ama anlatmış işte bu playlist'te şöyle.
the Manifesto of Chromatica.
Bir de manifestosu falan var albümün.
When I was younger, I was at some point born.
Böyle giyinmiş falan. Ben de dedim ki amına koyayım Lady Gaga dedim acayip bir albüm yapmış dedim herhalde ya dedim, akıyor. Can, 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 can. Sonra bir şarkısını açtım. Böyle bir şarkı çıktı. Tamamını dinleyemiyorum sizinle de yani. Hani bu kadar tatava yapma abi işte, cıp dıdı cıp dıdı albüm yapmışsın. Söyle geç ya. Hep genç kızları kandırıyorlar. Ben diyor manifestosu var şarkının, ben diyor küçükken diyor böyle diyor. İki farklı dünya diyor. Gerçek dünyada şöyle bir öbür şeydeki hayal dünyamda böyle yaşıyordum. İşte o yüzden bu albümü böyle böyle yapsın bu da falan. Hep böyle bir şeyi çok anlamlandırmak lazım aslında. Bak pazarlamada da öyledir. Hani ya da satış yap, bir şey yapıyorsun. Ya umut satacaksın, hayal satacaksın, bir şey satacaksın yani. Bir şey satıyor olman lazım. Ben onu hiç yapamıyorum. Ben de mesela yapıyorum, bir şey yapıyorum. Mesela öyle normal gidiyorum diyorum. Geçiyor gidiyor. Onu öyle demeyeceğim. Amerika serisi. Amerika'yı gez. Amına Amerika çok iyiydi ya. Acayip bir yerdi. Ben motorla nasıl da geziyorum. Çok iyi geziyorum. Hayalleri falan yapacaksın ki millet onu alsın böyle. Ama yok ben öyle, ben ne diyorum? Hepiniz yaparsınız. Ne var motora biniyorsun gidiyorum. Gidiyorsun diyorum. Öyle olduğu zaman çok başarılı olmuyor pazarlama. Kendi pazarlamamı iyi yapamıyorum. Ama Lady Gaga demiş ya. Çok önemli. Öyle bak Türkiye'de de bakın bir şey yapan biri varsa hemen böyle abartı hemen ya, bu normal yani. Pazarlama, reklamlar yani, anladın mı? Yemeyin bunu. Hemen bir duygusallık. İşte ben 11 yaşındayken dedemin Kore'den getirdiği küçük atlasın üzerinde parmaklarımı gezdirirken hep hayal ettim. Hep yollarda olmayı hayal ettim.
O gün bilmiyordum belki 30'lu yaşlarıma yaklaştığımda kendi adıma en büyük turumu yapacağım. 26 yaşında <laughs> falan değil mi? Yani bir şey yok işte, amına koyayım, kredi çektik. Motor aldık. Motorun kredisini aldım. Biraz çok çektik. Onu bindim. Euro ucuzdu o zaman. Nasıl gidilir buradan amına koyayım şuraya? Şöyle gidilir. Hadi gideyim ben dedim. Gittim mi? Gerek yok ya. Tatavaya gerek yok. Yani öyle bir şey yok ya. Hiçbir şeyde öyle bir şey yok. Ama işte onun altını doldurduğunda o zaman bu sefer daha manalı oluyor. İnsanları böyle daha çabuk yakalayabiliyorsun. Çünkü insanlar kandırılmaya ihtiyaç duyuyorlar. Onlara belli başlı yalanlar söyleyin ve onlara inandırın yani. Bütün her şey öyle değil mi? Dünyanın düzeni zaten belli başlı yalanlara hep beraber inanıp onunla beraber hareket edebilmemizle ilgili bir durum değil mi yani bakıldığında? Öyle bireysel indiğin zaman da öyle yani. Yakalayacaksın adamı, yakalayacaksın ki bir şey satabilesin. Ben hep buradan kaybediyorum yani. Hepiniz her şeyi yapabilirsiniz. Çok özel bir duruma gerek yok bence. Yapacak bir istediğiniz yani biri çok ister yapar. Biri istemiyordur yani. Herkes de aynı şeyi yapacak diye bir şey de yok ki. Yani öbürü de başka bir şey yapar. Önemli olan yapmak istedikten sonra adım atmakla ilgili bir durum. Kanmayın reklamlara, hiç kanmayın, inanmayın hiç bunlara siz. Ama gerek yok yani. Planlı, hesaplı. Her şey düşünülmüş ya. Büyük resim. <laughs> Ya da şöyle de olabilir yani, tabii bunun hiçbirini düşünmeyin. Ya ne istiyorsanız onu yapın amına koyayım. İstiyorsanız kanın, istiyorsanız kanmayın, istiyorsanız Lady Gaga dinleyin, istiyorsanız Megadeth dinleyin, ne yaparsanız yapın. Keyfiniz yerinizde olsun. Sağlığınız yerinizde olsun. Yaptığınız şeyden mutlu olun yani, bu kadar. Ben niye Lady Gaga dinliyorum diyorsan Lady Gaga dinlemeyeceksin yani. Bu kadar basit. Neyse, günaydın, ben uyandım. Sabahları böyle uyanıyorum ben. Her sabah uyandığımda böyle birkaç adım atar ve ondan sonra <laughs> aklıma gelen şeyler hakkında bol bol konuşurum. Ben böyle biriyim. <laughs> Ben de böyle biriyim. Çünkü ben 8 yaşında yazmayı öğrendiğimin ikinci senesinde ilk şiir kitabım falan. <laughs> Hadi gidelim şu kargoları verelim yani. Bu arada altımda don var. Donluyum yani. Şey, ama görünmüyor kamera burada gördüğü için. Kimse öyle değil.
You can have it too, though.
Kimse öbüründen daha üstün değil.
My best friend says sharing is caring.
Hayat bilmem ne falan. Sharing is caring.
But we both know that I don't need to share.
Amına koyayım, sanki dünyanın en büyük lafını ediyor. Share, my friend said. Sharing is caring.
Sharing is caring de yani nasıl çevireyim işte Türk işte paylaşmak umursamaktır işte, care bakmaktır, hani onu ilgilenmektir gibi, yani paylaşmakla ilgili bir şey orada. Yani çok da ağam şahım bir laf değil yani işte. <laughs> Benim arkadaşlarım sharing is caring dedi işte, paylaşıyoruz. Yani abi siktirin ya. Bu oranın Hande Yener'i yani, bakma bak döndüğün zaman Lady Gaga, Lady Gaga da yani bir şey değil işte, Demet Akalın gibi bir şey bu da. Bir şey yabancı olunca çok şey hoşumuza gidiyor bizim, garip geliyor yani falan. Yabancı şarkı sözlerini bir Türkçe'ye çevirmeye başlayın da bir görün bakayım neler diyorlar. <laughs> Ya da böyle basın açıklamaları falan. Çok değerli adamlar var tabii, onlar farklı ama yani çer çöp ya. Vallahi çer çöp yemin ederim. Mesela ben sürekli radyoda Nostalji FM dinliyorum. Sizle beraber dinlesem şu an Yaşar'dan telif yiyeceğim ya. Öyle bir durum. 1 Haziran'dan itibaren her şey işte aşağı yukarı normale dönüyor. Zaten son dönemde böyle normal gibiydi de neyse ya, her yerde bunu konuşuyor. Siktir edin, benle de konuşmayın ama. Ya her yer, yani sokak her yer adam ama. <laughs> Ben de sokaktayım. Herkes sokakta. Ama bunu konuşmuyoruz burada. Ulan kulaklık düştü. Ne zaman bir şey yaptım. Bugün aksilik aksilik üst üste bu. Güzel bira içilecek yerler var, konumlar var. <laughs> Şu korona bitsin de hep buralarda bira içelim. Bakalım o gün batımına falan da. Şu sağ sol tarafa da. Şöyle falan filan. Bir gezmeye devam edelim bakalım.
Lütfen sahil alanını terk edelim.
Ha, buradan çıkayım. İşte bahsettiğim dangalakçı olan şey bu. AVM'ye gidebiliyorum. Yarın her yer açılıyor. İçeride insanlar sıkışıyor, koşuyor, yürüyor, sporunu yapıyor. Sahilde devletin polisi gelmiş bununla uğraşıyor. Bu mantıklı değil yani.
Bunun hiçbir mantığı yok. Yarın 1 Haziran'da her yer açılacak da virüs geçmedi gitmedi. Para harcayabileceğim her şey var. Bedava aktivitelerin hepsi yasak mesela. Ya bu salakça yani. Şurada yürümüşüm. Bisiklete binmem serbest. Şurada bisiklete binmem yasak. Bence salakça yani. Yani hep her videomda söylüyorum yani. Yapmış olmak için. Laf olsun işte. Bakıyoruz falan. Şurada iki tane polis memuru boşu boşuna burayı gözetliyor. Daha çok işe yarayan şeyler yapabilir bence. Sen yıllarca o kadar motora bin, işte gez, dolaş, bir şeyler yap. Bir sürü komik an olsun, bir şey olsun. Hiçbir faydası olmasın. Bugün abi sabahtan beri benim karının bana sövdüğü videoyu paylaşıp duruyorlar. Demek ki birinin bana sövmesi gerekiyormuş. Hep ben sövüyordum. Biri bana sövünce çok değerli oldu. Şimdi her yerde beni paylaşıyor. Neymiş efendim? Çok komikmiş. Kız benim amama koymuş. Ben köfte yiyorum bu durumda. Hazır köfte alıyorum. Bu sefer İnegöl köftesi aldım. Ama yapı olarak yuvarlak olduğu için tersini çevirmekte zorluk çekiyorum. Hep böyle her yanını çevirmek gerekiyor. Bunu böyle yanına domates, salatalık keseceksin hocam. Bunu böyle ha, onu da yapayım. Şimdi bir tanesi paylaşıyor. Benim izleyici de durmuyor. Sürekli bana abi seni paylaşmışlar, bak seni paylaşmışlar falan. Mesaj kutusu doldu geçti gitti. İyi niyetinden yapıyor anlıyorum da. Ortalık karıştı yani. Neyse. Şimdi bir sürü adam geldi YouTube'a, Instagram'a falan filan. Yani zannediyor ki bunlar ben hep komik içerikler yapıyorum. Hiç alakası yok halbuki yani bayağı agresif şeyler yapıyorum. Onlar giderler zamanla, bir kısmı kalır. İyi oldu. Kötü olmadı yani. Şimdi kötü oldu diyemem. Zaten mesela bir başkası YouTube kanalı açsa ona derim ki kardeşim bak senin videolarında böyle komik komik şeyler oluyor arada. Onları küçük küçük klipler olarak da yap. Instagram'da yine de paylaş derim ben mesela. Sen YouTube kanalı açacak olsan bunu derim. Bu şekilde bir tavsiyede bulunurum. Hatta derim ki videoyu podcast'te yap. Bak bu köftenin işte tersi düzü olmadığı için hep yanda amına koyayım. Podcast'te yap, şunu da yap, bunu da yap. Bunu söylerim de kendim olunca onu yapmıyorum. Çünkü gerek yok diye düşünüyorum. Domates salatalıkla besleniyorum abi. Çok seviyorum. Hazır köfte alıyorum. Bazen kıyma alıyorum. Kıymadan kendim köfte yapıyorum. Bazen hazır köfte alıyorum. Mesela geçen hazır köfte aldım. Bu hazır İnegöl köfte. Hazırı güzel olmuyor. Kıymayı alın.
Tamam mı? Onu köfte harcıyla, ekmekle bir karın kendiniz yapın. Onu size sonra öğretirim. Köfte nasıl yapılır videosu. Bu böyle bir günlük bir vlog oldu. Ne olur ne olmaz bilmiyorum. Arada sırada böyle şeyler yapıyorum yani. Gezerken gezerken kamerayı yanımda taşıyorum. O arada olan şeyleri anlattığım videolarım oluyor. Soğansız hiçbir şey olmaz. Bu evden çıkmamanın en güzel yanı bu oldu. Soğan, her sabah soğan, akşam soğan. Öğleden sonra soğan, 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 soğan. Sağlığımız soğana borçlu. Çok seviyorum. Evden çıkınca tabii insanlara da soğan kokmak olmaz. Hani soğan kokmayacak. Sarımsak çok severim. Kelle paça bayılırım. Bol bol sarımsaklı sarımsaklı. Bunları hep ben yerim. Çok hoşuma gider. Özellikle içkili bir akşamın sonunda ya da sabahında ya da ertesi gün içilen bir bol sarımsaklı kelle paça çok iyidir. Neye faydası vardır bilmiyorum ama ben çok severim. Bak, söğüşe taparım. Söğüşü yerim ben. Söğüşe bayılırım. Sonra geçen gün, o gün biraz televizyon izledim. Zuhal Topal izledim o gün. Boş burada dönüyor. Ben de evde takılıyorum. Temizlik yaparken kadın programı çok iyi gidiyor. Yerleri bir yere alıyorum işte. Ne bileyim. Elektrik süpürgesi. Domestos çok seviyorum. Domestos döküyorum şeyin suyu. Siliyorum duruyorum. Ama elektrik süpürgesinden sonra Domestos yapın. Çünkü tozun üstüne yaparsanız her yer çamur gibi olur. Kötü olur. Önce elektrik süpürgesi, sonra Domestos. İşte bir iki üç gün böyle şeyler oldu.
Ben şimdi o dün akşamki dairelerde gerçekten arka planda birkaç ışık görüyorum.
Öyle. Abone olun istiyorsanız. <laughs> Öyle.
Onlar işaret ediyor ve onlar alıyorlar.
Yaparız bir şeyler. Tura gideceğim. Bir şeyler yapacağım. Bir yola gideceğim.
Aynen.
Planlarını, hazırlıklarını yapıyorum.
O insanlar avukat mı?
Farkındaysanız Türkiye'de daha yeni yeni açılıyor.
Avukat. Onlar polis
Haziran sonuna doğru ya da ortasına doğru durumlara göre bir küçük bir şey olabilir ya da direkt Ağustos'ta büyük bir şey yapabiliriz.
Onlar legal project yerler yapabilir. Avukatlık ofisi.
Ama önce bir küçük bir şey olur gibi geliyor.
Orada mesela çelik kuvvet yok mu Amerika'da?
Hadi görüşürüz.